Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gökyüzünden şans blok yağmur olacak arkadaşlar ve biz de onlardan en güzel eşyaları çıkartıp birbirimizi yenmeye çalışacağız. O zaman ne yapalım?
Evet.
Hızlı bir şekilde yağmur başlasın. Gördüğünüz gibi şu anda yağmıyor arkadaşlar ama yağmur hızlı bir şekilde başlayabilir.
Başlıyor.
Oo, şans blok yağmuru başladı. Şuna baksana, düşüyor aşağıya.
Aa!
En güzel hepsini çıkartıp hızlı bir şekilde açıp en güzel eşyalar çıkartacağız arkadaşlar ve VS'de onu yenebileceğiz.
Bir tanesi geliyor. Evet, kafamın üstüne düşecek.
Evet, aynen, düşsün bakalım. Oo, senden mi bunu bekliyorsun?
Beni ezecek.
Git bakalım.
Aa!
Aç hemen aç. Bütün çorbaların hepsini ben kaptım.
İşte bu.
Al sana bir tane çorba hediye edeyim.
Çorba mı? Aa!
Bu çok işe yaramaz arkadaşlar. Şans blok yağmuru zaten her yere düşüyor. En hızlı şekilde güzel eşyalar çıkartmalıyız.
Aa! Şuraya da düşmüş.
Evet, şuna. Oo, portal çıktı bana.
O ne be?
Sen neredesin bakayım, onu bir görelim arkadaşlar.
Buradayım.
Aha.
İşte bu.
Oo, oraya geçmiş.
Oka ihtiyacım var.
Arbalet çıkartmış. Kaçalım hemen. Tamamdır.
Burada. Aa!
Oo, şans kılıcımı aldı, olamaz.
Kılıcı alalım.
Olamaz arkadaşlar, şans kılıcımı çaldı, şuna baksanıza.
<laughs>
Hemen en iyi kılıcı çıkarıp onu yok etmeliyiz.
Evet.
Şöyle hızlı bir şekilde çıkartalım bakalım. Oo, gelip bizim açtığımızı alıp şans kılıcımızı çaldı.
Burada da var. Onu da açalım.
Olamaz böyle bir şey. Şuna baksanıza.
İşte bu. Çok güzel şeyler çıkıyor bana.
Aha, buradan nasıl kurtulacağız? Öldüm ben.
İşim bitti.
Olamaz, biz burada tuzakta kaldık arkadaşlar. O bizim şans kılıcımızı aldı gitti. Evet, şöyle hızlı bir şekilde.
Bakalım.
Aha, yüzerek çıkabiliriz.
Orada işi biterken.
Bir dakika. Yüzme var, yüzme var.
Aa!
Evet, yüzerek çıktım. Tamamdır.
Olamaz ve kurtuldu.
Oo, zombi kafası çıktı. Çok iyi.
Aa, birisi tepede. Gökyüzünden şans bloklar yağıyor.
Aynen, şunları bir atalım gitsin. Bunlarla uğraşmayalım arkadaşlar. Şöyle şunları atalım gitsin. Evet, yağmur gibi yağıyor ve şans bloklarından en güzel eşyalar çıkartmamız gerekiyor.
Bakalım.
Şimdi onu almaya uğraşamayız ki.
Kitaplıklar.
Aynen, bayağı. Oo, yine aynısı oldu. Bana neden kötü şeyler çıkıyor ki?
Bakalım.
Şuradan bir çıkalım şöyle.
Burada da var.
Evet. O açıyor arkadaşlar. Güzel şeyler çıkartabildin mi?
Neredesin? Evet, kılıcım var. Başka bir şey yok. Oh.
Al bakalım, benim kılıcımı neden sen aldın ki? Evet. Oo arkadaşlar, kılıcı kullanıyor.
Buraya gel. Onun işini bitirdim.
Çok iyi. Al bakalım, sen nereye kaçtığını zannediyorsun?
Evet.
Güzel şeyler çıkartabileceğini mi düşünüyorsun?
Pasta. Pasta yiyelim.
Evet.
Aa!
Gel buraya. Çok iyi.
Aa!
Arkadaşlar ona öldü.
İşim bitti be.
Aha. <laughs> Ona muhteşem bir saldırı yaptık ve onun yok olmasını sağ. Bir dakika.
Oh! Dev şans bloğu.
Oo, bayağı uzakta doğmuş arkadaşlar, görebiliyorum onu. Gaz benim peşimden geliyor.
Açalım.
Neden kılıç çık?
Olamaz, büyük bir patlama oluyor. Oh!
Oo, TNT patlamasından kurtuldu. Şuradan birazcık güzel şeyler.
Bakalım buradan elmaslar çıkabilir.
Olamaz, elmaslar çıktı.
Alalım.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar, onu yeniyoruz.
Aa! Havaya uçtum.
İki kere yok oldu, bakın öldü. Evet, şimdi şu nedir? Lama.
Olamaz, ne yapacağım ben şimdi?
Örs düştü.
Ah!
Yine öldü. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Şu nedir? Gümüşçün, aynen, bundan hiçbir şey olmaz. Şans blok yağmuru devam ediyor. Biz güzel bir kılıç çıkartamadık. Neredesin sen? Aha. Arkadaşlar doğdu mu acaba?
Buradayım.
Şöyle şunları bir açalım bakalım. Oo, tecrübeler.
Olamaz.
İşte bu elmaslar.
Elmasları da çık. Oo. Neden bizim bir tane kazmamız yok ki?
Neler oluyor be?
Şuna baksanız onun da yok. Taştan bir kazma yaparsak ama işler güzelleşiyor. Bir dakika, bizim başka işlere girişmemiz gerekiyor arkadaşlar. Muhteşem bir taktik yapmaya başlıyoruz artık.
İşte bu.
Şimdi. İki tane kılıç mı çıkarttın sen? Hemen hızlı bir şekilde şans bloklarını açmaya devam edelim. İki tane şans kılıcı oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Muhteşem şekilde şöyle yapacağız hemen şuraya.
İşte bu zırh.
Evet, şöyle hızlıca şunu çevir. Hemen şuradan şöyle iki tane bundan yapacağız. Olamaz. Şans blok açmaya devam ediyor musun?
Bu ne?
Benim acil bir işim çıktı. Onu yapıyorum şu anda. Şöyle hızlı bir şekilde şunları hepsini çevirelim arkadaşlar şöyle. Evet, şuradan. Oo, o etrafta geziyor herhalde.
Evet.
Tamamdır. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar.
Hazine haritası çıktı.
Oo, hazine haritası da çıkarttı. Tamamdır. Şurayı şöyle açalım. Çok iyi. Şunu da bir açalım. Aynen, çubuk çıkması da güzel oldu. Benim şurada uğraşıyorum bir şeylerle. Evet. Acilen arkadaşlar bu işi yapmamız gerekiyordu zaten. Şöyle hızlıca şunu da yapacağız. Tamamdır. Oo, yanımıza düştü.
İşte bu.
Oo, ölmek istemiyorum.
Havaya uçtum.
Olamaz be. O gitti arkadaşlar. Aha, buradaymış. Sen burada ne yapıyorsun ha?
Evet.
Çok iyi arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan şu demiri bir alalım.
Demiri topluyor.
Evet, demiri aldıktan sonra hızlıca kendimize demirden bir kazma yapacağız şimdi. Çok iyi, çok iyi.
Nerede oluyor? Ben elmasım var.
Aynen, elmasın var mı senin? Benim de elmasım yok ki.
İşte çalışma masası yapmış. Kullanalım.
Aynen. Olamaz, çalışma masamızı kullanmaya başladı arkadaşlar. Hep bizim yaptığımız şeyleri alıyor. Bir dakika.
Evet.
Çok iyi.
Elmas zırh yaptım.
Olamaz, elmastan zırh yaptı. Biz de şöyle bir tane kılıç yapacağız. Kendimize kılıç yaptık. Çok iyi. Sonunda bir kılıcımız var. Aha. Gaz sana saldırmaya başladı.
Onun işini bitirebilirim.
Oo, o gazla savaşsın arkadaşlar. Biz şans blok açmaya tekrar başlayalım. Onu yenmemiz gerekiyor. Evet. En güzel şeyleri bir çıkartalım. Bizim şansımıza hiç güzel şey çıkmıyor ki.
Burada bir şey yok.
Aynen, şuna baksanıza hiç güzel bir şey çıkartamıyoruz.
Uçan zombi geldi.
Evet. Şöyle hızlıca. Şu kötü iksir mi iyi iksir mi? Aynen. Çok iyi, rakibimizi birazcık yavaşlatalım arkadaşlar. Oo.
Ne oldu be?
<laughs> Çok iyi, tamamdır. VS'de yenmek için altın elma çıkarttım. Aynen. Evet, bizi hiçbir türlü yenemeyecek. Canımız sürekli yükselecek.
Olamaz.
Aynen. Oo, dev zombiyi gördüysen oraya doğru gelebilirsin. Çok güzel bir yer buldum.
İşte bu elmaslar.
Burada bir sürü şans blok. Aha.
Dev zombi. Dev zombinin oraya geliyorum.
Olamaz, beni öldürmesene. Oo, dev zombinin yanına ben de geliyorum. Seni gördüm.
Evet, şöyle hızlı bir şekilde onun önüne hemen gelelim. Tamamdır. Şunu olamaz, çok güçlü.
Buradasın.
Kurtlar saldırın ona. Siz neden oturuyorsunuz?
Aa!
Oo, benim bir sürü kurtum senin kurtun olmuş.
Benimki. Saldırın buna.
Olamaz olamaz olamaz.
Bunlar neden oturuyor?
Şunları bir alalım arkadaşlar. Şunlar çok işe yarayabilir. Evet, şuradan ekmek de alalım. Aynen, en güzel şeyleri tekrardan çıkarttık arkadaşlar. Canımı görüyor musunuz?
Şimdi senin işin bitti.
Olamaz. Oo, bizi yok etti. Şimdi o yokken çaktırmadan şuradan güzel şeyler çıkartmaya çalışalım.
<laughs> Bir tane dokundum.
Arkadaşlar neden güzel bir şey çıkartamıyoruz ki? Şansımız hiç güzel gitmiyor. Şuna... Aynen, güzel bir şey çıkarttık mı?
Olamaz. Havaya uçtu.
Oo, sen neredesin?
<laughs>
Aynen, onu gördüm arkadaşlar, etrafta geziyor bakın.
Şu iksiri sana atıyorum, yakala.
Olamaz, iksiri bana neden attın ki? Arkadaşlar ona güzel şeyler çıkıyor her seferinde.
Attım.
Bize neden çıkmıyor ki?
Evet.
Aynen, kıramıyorum. Olamaz, öleceğim. Öldüm.
<laughs>
Oo, aha. Muhteşem bir taktik geldi. Bir dakika. VS'de onu her türlü yeneceğiz.
İşi bitti.
Hazır mısınız?
İşte bu.
Evet, bu artık bizim arkadaşlar.
Oka ihtiyacım var.
Gücümüze güç kattık. Tamamdır, bu burada kalsın, bunu alacağız.
Ok çıkartmam gerekiyor.
Çünkü patlamada yok olmasın. VS yaptığımız anda onu her türlü yeneceğiz.
Bunlar ne?
Oo, bunun geri sadakati de var. Tamamdır. Her türlü yendik.
Evet, şu oku alabilirim.
Geçmiş olsun, seni VS'de yendim. Hazır mısın?
Olamaz.
Aynen, en güzel şeyleri çıkarttım.
Neler oluyor?
Şimdi şunları alabilir miyiz acaba arkadaşlar? Alamayız ki.
Elmaslar. Çalışma masası nerede?
Oraya bir çıkarsak. Aynen, o iki elmasla kendimize hiç yoktan birazcık zırh yaparız arkadaşlar. VS'de elimiz güçlenir. Çok iyi. Şunu da kıralım. Aynen. Tamamdır.
Biraz daha elmas.
Evet. Kılıç yok mu? Aynen, kılıç bundan çıkmadı. Olamaz, cadıyı boş verelim.
Çıktım.
Sen neredesin bakalım? Sessiz ses.
Yanındayım. Nerede?
Oo, bakayım. Olamaz arkadaşlar, yanımızdaymış. Aynen. Çalışma masasından yan... Aynen, bunda kılıç var mı? Balta var. Alalım mı arkadaşlar? Güçlü olur muyuz? Ama bizim zaten şunumuz güçlü.
Olamaz, ben kullanamıyorum bunu.
Olamaz. Neden yok ediyorsun? Olamaz böyle bir şey. Arkadaşlar köylümüzü yok ediyor. Gördünüz mü? Kullanamayınca. <laughs> Evet. Çok iyi. Biz her türlü VS'de yendik. Şu anda çok güçlüyüz arkadaşlar. Sadece şurada çalışma masamız vardı gizli. Buradan bir zırh yapacağız. Aynen. Şöyle birazcık zırhlarımızı güçlendirelim. Evet. Fullendik. Çok iyi.
Şundan kurtulmam gerekiyor.
Bayağı güçlü olduk. VS'de sizce ben mi yenerim arkadaşlar? Yoksa o mu yener? Ona göre yorumlara yazabilirsiniz. Ben yenerim diyorsanız 1 yazmayı, o yener diyorsanız arkadaşlar yorumlara 2 yazmayı kesinlikle unutmayın ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz gerçekten çok önemli arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin. Şimdi VS'de gerçekten aşırı güçlendik.
Alalım şu elmasları da. Çalışma masası nerede?
Aynen, çalışma masasını sakladım.
Çalışma masasını bulabileceğini mi zannediyorsun?
Evet, şunu alalım.
Oo, çok iyi.
İşin bitti senin.
Olamaz. Bir dakika, şuradan birazcık daha güzel şeyler çıkartalım arkadaşlar. VS'yi garantiye alalım.
Bu ne be?
Kesin biz yenelim.
Geliyor, olamaz, kaçalım.
Aynen, ne geliyor? Oo, kovala onu. Çok iyi. Aha, sana saldırıyor.
Havaya uçurdu.
Oo, şans kılıcı bir kez daha çıktı, alamadım. Olamaz arkadaşlar. Evet, şunu bir yok edelim.
Evet, sana saldırıyor.
Aynen, ben onu yok ederim.
<laughs>
Ben çok güçlü oldum. Çok iyi. Şu da ona saldırı yapacağımız tuzağımız. Evet, şunu aç. Aynen, bir tane de gizli. Oo, altın elmalar zaten canımız azaldıkça altın elmalarla arkadaşlar her türlü onu yeneriz. Topla topla topla.
Bakalım. Oo, çok fazla elmasım var.
Oo, elmas çok çıkartmış. Biz de azıcık çıkarttık. Bakayım ne kadar elmasımız var. 20 tanecik. Aynen, hiç yoktan işimizi görecek kadar her şeyi yaptık arkadaşlar.
Bu ne?
Şunun çatısını almamız gerekiyormuş.
Evet, gidip çalışma masası yapalım. Hah, orada.
Oo, çalışma masasını nerede gördün? Bir dakika. Evet, beni hiçbir türlü yenemezsin artık. En güzel şeyleri çıkarttım arkadaşlar. Bakın ona TNT çıktı. Oo, slime ölmedi TNT patlamasında. Çok iyi. Şunu at gitsin. Arbaletimiz delme ve kırılmazlık.
Her şeyim elmastan oluyor.
Sende ok var mı? Yağmur devam ediyor. Bakın şans bloklar gökyüzünden düşmeye devam ediyor. Oo, 24 tane. Bir dakika. Çok önemli arkadaşlar.
Bakalım.
Bunu her türlü yapmamız gerekiyor şuradan. Aynen, kazmamızla şunu kıracağız. Çok iyi. Şimdi kılıcımızı da güçlendirdik. Tamamdır. Artık her şeyimiz çok güçlü. Evet, tamamdır. Ok vermiyor. Tamamdır. Bunda yay da yok. Çok güzel. En güzel şekilde onu bir zehirleyelim bakalım. Örümcek saldırısı yapalım.
Kaçalım.
Olamaz. Atla çok hızlı kaçıyor. At taktiğini o da yapıyor arkadaşlar. Aynen, at taktiği yapıyor.
Evet.
Oo, şurada iki tane üst üste.
Atıma bir şey olmasın.
Olamaz. Olamaz, çok kötü duruma düştüm. Örümcekler bana saldırmaya başladı.
Olta.
Evet. Şunların hepsini şöyle bir yok edelim bakalım. Nerede? Aynen, bize saldırıyorlarsa biz görmüyoruz arkadaşlar. Aha, buradalar.
Şu köylüyü kullanabiliyor muyum? Bakalım.
Olamaz.
İşte bu.
Ekmeğimiz yok mu? Oo, o da kılıç aldı galiba ama biz çok güçlüyüz.
Olamaz be.
Şununla onu yeneceğiz. Bize karşı koyamayacak arkadaşlar.
Neden kılıç alamıyorum? Kılıç vermiyor.
Aynen, kılıcı ben aldım çünkü. Evet, kılıcı ben aldığım için sen alamazsın.
Olamaz.
Şans blok yağmuru devam ediyor arkadaşlar şimdi. Hızlı bir şekilde şunları açmaya devam edelim. Şuradan bir tanesini yersek güzel olur aslında. Evet, şunu açalım. Oo, tecrübeler çok iyi arkadaşlar. Etrafa baksanız o kadar çok yağmur gibi şans bloğu düştü ki. Etraf tamamen şans bloğu doldu.
Güçlü kılıcı aldı.
Her şey şans blok oldu arkadaşlar. Aynen, buradan yüzerek çıkabiliyoruz.
Atım gitti.
Çok iyi. Eşyaları çıkarttıysan o zaman VS'ye başlayabiliriz. Hazırlığını yapıyor musun? Arkadaşlar VS başlıyor.
Başlıyoruz.
Hazır mısınız? Onu her türlü yeneceğiz. Bununla yeneceğiz onu. Biz şimdi gizlediğimiz atımızı gidip alıp gelelim. Şuraya at saklamıştık bakın. Evet. İlk önce canımızı yükseltelim. Aynen, canımızı yükselttikten sonra arkadaşlar başka kullanacağımız iksirimiz zaten yok.
Bakalım.
Şunu koyalım şöyle. Evet, büyülü altın elmalarımızı koyalım. Bununla canımızı yükselteceğiz. Ben hazırım. Bizi hiçbir türlü yenemez arkadaşlar.
Ben de çok güçlü oldum.
Oo, bakalım hangimiz daha güçlü olduk. 3 olan yener o zaman. Neredesin? Seni göreyim bir tane.
Evet, buradayım.
Oo, arkamızda. O zaman o da at taktiği yapmış.
Zıplıyorum.
Aynen arkadaş, onun aklına da gelmiş at taktiği.
Onun atına bakın, elmastan.
Evet, elmas zırhlı ve çok güçlüyüm. 3, 2, 1 ve başla.
Başla.
Evet arkadaşlar. Arbaletle şöyle bunu neden fırlatamıyoruz? Atını yok edeceğiz onun ilk önce. Tamamdır. Ata binelim şimdi. Kaçma, gel buraya.
Atımı yok ettin.
Atını yok ettim senin. Çok iyi arkadaşlar. Olamaz, atımıza saldırıyor.
Ben de senin atını yok ettim.
Oo, atımı yok etti arkadaşlar.
Ettim.
Şu tuzağımıza başvurabiliriz artık. Gel buraya.
Ne tuzağı.
Kaçmasana. Nereye kaçıyorsun sen ha? Oo, yaktık onu. Şimdi arbaletle şöyle, evet, mızrak neden fırlatamıyoruz?
Yaktı. Söndürelim.
Oo, onda şans var. Evet, çok iyi. Canı bayağı azaldı, o yüzden kaçıyor arkadaşlar.
Evet, işim bitecek. Çok güçlüyüm.
Aynen, ben daha güçlüyüm. Çok iyi. İstediğin kadar saldır.
Canım full.
Sen benim şans kılıcımı neden çaldın ha? Gel buraya.
Canım full.
Evet, canım full değil. Oo, 1-0. Yenmeyi başardık. Şimdi 3 olan yener arkadaşlar.
Olamaz be.
Çok güçlü olduk, artık bizi yenemez. Gel buraya. Hazır mısın? VS başlasın o zaman.
Hazırım.
Evet. Çok iyi arkadaşlar.
Çok tehlikeli bir iksirim var. Onu sana atacağım.
Oo, kaçalım, geri kaçalım. 1-1 olabilir. Zehirledi bizi. Çok kötü zehirledi. Aynen. Olamaz arkadaşlar. Arkamızdan bizi kovalıyor ama canımız çok kötü gidiyor. Oo, iksir taktiğini ikinci tura saklamış.
Evet.
Aynen, kaçalım. Bizim peşimizden şu an geliyor ama bizi hiçbir türlü yenemez. Çok iyi.
Olamaz, neden işi bitmedi bunun?
Aynen, öleceğim arkadaşlar.
Vuruşlarım bana hiçbir şey yapmıyor.
Oo, iksiri varmış. Ah be. 1-1 oldu. Arkadaşlar bir anda çok kötü bir taktik yaptı. Bize iksir attı. Tamamdır. Bir dakika, şu tuzağımızı şuradan bir geri alalım.
Evet, kurtulamazsın. İksirim kalmadı.
Evet. Başlasın VS'miz. Şuna bakalım şimdi, 9 8.5, ikisi de güçlü arkadaşlar.
Başla.
Şunda saldırabiliriz.
Ah, okum var.
Evet. O oku varmış, bize çaktırmıyormuş. Vuramıyor.
Hayır, daha demin şans kılıcından çıktı.
Çok iyi. Aynen. Çok güçlüyüz arkadaşlar. Onu tuzağa düşürdük. Bakın artık kaçamaz. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde.
Canım full.
Nereye kaçıyorsun sen ha? 2-1 olacak. İşte bu.
Arkadaşlar 2-1 oldu. 3 olan yenecek.
Olamaz be.
Bakalım kim yenecek. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başla. Çok iyi.
Aha.
Yok edelim onu arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Nerede?
Olamaz be, çok hızlı geliyor.
Aynen.
Kaçamıyorum.
Gel buraya. Oo, vuramayacak bizi. Bakın vuramıyor. Çok iyi arkadaşlar. Kaktüsün arkasına saklanalım. Olamaz. Hemen şöyle bir altın elmamızı yiyelim. Tekrar canımız yükselsin. İşte bu. Uçan vuruş.
Olamaz, altın elma yiyor.
Uçan vuruş yapamıyorum arkadaşlar. Oo, TNT yaptı, biz de ona lav tuzağı yaptık. Ama kaçmayı başardı.
Canım full. İşim bitiyor.
Al bakalım. Oo, 3-1 yenmeyi başardık.
Olamaz be, neden bitmiyor?
Aynen, son anda 3-1 yenmeyi başardık arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde şans blok yağmuru devam ediyor arkadaşlar ve hala şans blokları yeryüzüne düşmeye devam ediyor ve her yer şans bloğu doldu ve biz de onları açarak en güzel eşyaları çıkartıp birbirimizle en güzel eşyalarla vs yaptık arkadaşlar ve umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.